Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bizim için çok heyecanlı bir gün ve bugünü ben de ilk defa sizinle beraber izlemek için bu videoyu çekmek istedim. Ee, bugün bir heyecana benimle beraber ortak olun istiyorum. İnşallah bunu birazdan sizinle video olarak göstereceğim. Siz de benim kadar mutlu olacağınıza eminim. Ee, çok uzun süredir bekliyordum. Çok uzun zamandır bunu hayal ediyordum. Şu anda sadece bir kızım için yapabiliyoruz. Ama inşallah diğer kızım için de nasip olduğunda çok daha mutlu olacağım. Ee, bir tarafınız buruk oluyor evet, ama diğer kızım için çok çok mutluyum. İnşallah onu e, izlediğiniz zaman anlayacaksınız ve inşallah tek başına yapabildiği günleri de görürüz. Ee, çok mutluyum. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Birazdan hep beraber ne olduğunu göreceğiz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bizi yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Ee, bu beni gerçekten mutlu ediyor. Ee, abone olursanız özellikle bu kadar e, uğraştığım, çaba verdiğim, emek gösterdiğim kanalım için beni çok çok daha teşvik edici oluyor. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Mutlu mu oldun annem? Elif Ada dersinde şimdi.
Dön, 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 dön.
Çok da mutlu. Değil mi anneciğim?
Aferin sana.
Birazdan işler değişebilir. O yüzden çok da erken konuşmak istemiyorum. Ama şimdilik mutlu.
Dön, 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 dön.
Öğretmeni geldi. Dersimiz başladı.
Hoppa. Hop. Dön, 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 dön.
Mutlu musun anneciğim? Elif Ada.
Topla, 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 topla.
Aferin sana Elif Ada. Sen kafanı tutuyor musun anneciğim? Aferin sana.
Hadi uyan, uyan, uyan.
Hadi aç gözlerini aç. Elif Ada.
Böyle uyunur mu ya?
Elif Ada.
Bunu aldın öne. Bastın aşağıya.
Hı hı.
Oturtturdun. Oturur vaziyette sadece sırtını yatırabilirsin.
Hı.
İstediğin noktada bırak.
Hı.
İstersen.
Kalktığında yatıramıyorsun ama değil mi herhalde?
Maksimum bu.
Kalktığında yat.
Çok hiperekstansiyona gider hocam.
Tam yat. Olmaz öyle.
Şu gel gelmez ayak. Çünkü bu bant izin vermeyecek ona.
Hı hı.
Burada karar çizin. Şu zaten yelek. Yelekte sadece kaldırırken şu üstü gevşeteceğiz. Şurayı salacağım. Ayağa kaldıracağım. Ondan sonra sıkacağım.
Hı hı.
Eğer oturur pozisyondayken böyle sıkıyorum ya burayı.
Hı.
Ayağa kaldırdığımda bu şey boğazına geliyor.
Hı.
Ne oldu Elfin? Ne yapacağız anneciğim şimdi sana? Ne yapacağız bir tanem şimdi sana? Ağlama ama çok güzel olacaksın sen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elfin.
Bir öne mi kaydı?
Hı hı.
Arkadan çekeyim.
Biraz şimdi Elif'i geri alacağız hocam.
Tamam.
Evet.
Elfin ne yapıyoruz annem sana?
Burası arka dayanacak.
Tabii.
Ne yapıyoruz anneciğim sana? Sen ayağa mı kalkacaksın şimdi?
Game of Thrones şeyi gibi oldu.
Robot kız olacak şimdi Elif. Elfin. Değil mi anneciğim? Çok uzun zaman bekledik ama. Değil mi annem? Çok istedik inşallah.
Heh.
İyi gelecek sana Elfin.
Arkada bir şeyi kaldı ama.
Ne o?
Boşluğu.
Tamam, onu ayarlarız hocam. Minder veririz onu.
Tamam.
Minder ayarlarız. Şurada bakalım üç dört santimlik bir şeyimiz var. Şunları. Bunlar minimum da mı? Şunları öne kaydır abi. Tamam.
Elfin.
Bunlar vidalı.
Hı hı.
İçe dışa.
Çok uzun zamandır istiyorduk biz bunu.
Öne arkaya.
Ha, bunlar çocuk arabası şeyi de var.
Amine Elfin'in
Hı hı.
Bebek arabası da var.
artık gaz sıkıntıları onu çok fazla rahatsız etmeye başlamıştı.
Al, aynen. Aynı şu vidadan var.
O yüzden hem oturma olarak kullanacak koltuğu olarak hem de ayağa kaldıracağız
O da oynuyor değil mi? Sökmeyecek yani.
Oynuyor.
birazdan. Buna siz de ortak olun istedim.
Sökeceğim çünkü ben bunu şimdi.
Ben de ilk defa göreceğim.
O arada çünkü.
İnşallah bizim için hayırlı olacak ve yalnız ayakta kaldığı günleri de görürüz inşallah.
Onu öne aldım değil mi?
Hı hı.
Kalçayı.
Aldım.
Tamam. Bunu en aşağıya indireceğim şimdi.
Bunu da aşağıya indireyim.
Anneciğim. Elfin. Ne yapıyoruz annem sana? Hadi gözlerini aç Elfin. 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 Hadi anneciğim, ben çok heyecanlandım. Sen heyecanlanmadın mı? Hadi uyan bir tanem. Hadi bak şimdi ne yapacağız? Sen ayağa kalkacaksın şimdi, biliyor musun? Hadi kalk anneciğim. Elfin. Elif sen ne yapıyorsun? Kardeşine ne yapıyorlar annem? Sana da yapalım mı? Annem. Artık sen de iyi ol. Senin de güzel güzel olsun. Tamam mı? Sırada sen ol inşallah. Tamam mı anneciğim?
Onda şey çekerken sıkmıyor.
Tamam mı?
Tam indi mi?
Önemli değil.
Hizada.
Aynen hizası iyi gibi. Şunu da kapatacağım biraz.
Hadi bakalım Elfin. Kalkıyor muyuz ayağa? Kuzum benim.
Anladın mı demek istediğimi?
Hı hı, evet.
Bir tanem. Kalkıyor musun ayağa Elfin? Hadi annem.
Pek umurunda değil ama.
Elfin. Bak uyan uyan. Evet tut kafanı. Tut. Hadi annem. Hadi uyan.
Tamam, devam. Tutuyorum ben.
Hadi anneciğim. Kızım çok güzel olacağız ama bak ayağa kalkıyorsun Elfin. Ayağa kalkıyorsun Elfin.
Birazcık şunu geri alayım. Evet. Tamam.
Anneciğim. Bak ben buradayım. Bak ben buradayım.
Buradan biraz daha kaldırabilirim ama
Evet, tam dik olmadı çünkü.
Buradayım ben. Buradayım ben.
pozisyon yok. Tam pozisyon olmadı.
Buradayım ben. Buradayım ben.
Şey e, yok yok.
Dizleri mi? Ayakları mı?
Heh, tamam. Şimdi oldu. Şu geride kaldı bak şimdi.
Anneciğim.
Heh.
Ağlama bak çok güzel oldun. Bak ben çok mutlu oldum ama gördün mü?
Birden kaldırmak istemedim de.
Ben çok mutlu oldum ama gördün mü?
Şunu getirmedik.
Bak, bak annem.
El feneri burada.
Üzülme bak. Bak ben buradayım.
Ne?
Ben buradayım. Ben buradayım anneciğim.
Şu var ya. Bunu normalde şu kalçasından şurayı bağlıyoruz.
Elfin. Elfin.
Yani çevresini geçirip şu makas var ya.
Alışacağız anneciğim. Alışacağız anneciğim. Bak ayakta duracaksın artık.
Şu makastan geçiriveriyorsun abi. Başka bir şey yok.
Çok güzel oldun anneciğim. Bir tanem benim.
Şu.
Çok güzel oldun.
Sıktın mı kalçayı
Bayağı fleksiyonda kaldı dizleri de.
neyi?
Tam, tam ekstansiyon yapmadı.
Abi şeyi var ya, alttan arkadan dolduracağım ya.
Anneciğim. Anneciğim.
Ha, şurayı değil mi?
Anneciğim.
Hı hı.
Çok güzel oldun
O öne almadığı için. Şurası normal.
O öne almadığı için o da geride kaldı.
Elfin. Evet bak alıştın, gördün mü? Çok güzel oldun bir tanem. Ağlama ama alışacağız. Bak sen artık ayakta durabiliyorsun. Gördün mü? Elfin.
Biraz daha sanki. Aha, şimdi daha iyi oldu.
Bir tanem benim.
Ben hatta L gibi yapayım onu.
Hatta bence şey... Aynen arkayı da doldur abi.
Ağlama bir tanem ama çok güzel oldun Elfin.
Arkayı da L gibi, şunun şununki gibi getireyim.
Artık kendin ayakta duracaksın bak böyle. Ağlama bir tanem, kurban
Aynen.
Koydum. Tam, şu anda tam dik zaten.
olurum ben seni verene, ağlama.
Değil mi? Tam süper oldu şimdi.
Bu diz düzeldi. Aynen.
Burası da aynı.
Bak
Aynen önde.
Tam
durabiliyorsun.
Aynen ben L gibi yapıp gelip oturtuvereceğim içine.
Elfin.
Doğum zaten sert de olsa malzeme önemli değil.
Elfin durabiliyorsun.
Hatta şunu
Şey zaten ya
Ağlama, ağlama bir
şunu
şu
tanem.
çıkart, direkt o malzemeyi koy.
o protezlerde kullandığımız sünger var.
Elfin artık ayaktasın anneciğim, gördün mü? Bak Elfin, alışacağız anneciğim, çok güzel oldun. Anneciğim çok güzel oldun. Seni çok seviyorum annem. Bak çok iyi olacağız, tamam mı?
Toplanıyor.
Tamam mı anneciğim? Bak artık ayaktasın. İnşallah yürüdüğün günleri de göreceğim annem, tamam mı? Alışacağız anneciğim. Korkma kızım, korkma bir tanem. Korkma. Haydi sen de gülümse. Bak Elfin. Bak senin sevdiğin şarkıyla öğretmenin seni gezdiriyor mu? Ay çok güzel oldun Elfin. Alışacağız inşallah. İlk de bayağı zorlandı. Onunla beraber ben de çok terledim. Ama Allah'ın izniyle iyi olacak inşallah. Şu anda çok streslendi. Evet iyiyiz anneciğim. Çok güzel oldun ama. Bizim için dua ederseniz çok çok mutlu oluruz. İnşallah alışacak bu sürece de. Değil mi anneciğim? Senin için annem her şey. Bir tanem, tamam. Tamam. Ben kaçtık değil mi Elfin? Ağlama bir tanem, ben seni kaçırdım orada. Tamam mı? Biz kaçtık çünkü Elfin çok bunaldı. Biraz onu balkona çıkaracağım. Evet anneciğim. Ama bak öğretmenimiz bizim için geldi. Evet. Ama ağlama bir tanem. Ağlama. Tamam. Tamam. Çok üzülürüm ama ben. Ben seni iyi ol diye yaptım anneciğim. Çok üzülürüm ama. Bir tanem benim. İyi olacağız, tamam mı? Seni çok seviyorum anneciğim. Alışacağız, tamam mı kızım? Alışacağız annem. Neden çok ağladın annem? Elfin?
Tam da o kadar işte, aşağı yukarı dört beş santimlik şeyi var.
Neden çok ağladın anneciğim? İyi misin şimdi? Seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi? İyi misin sen artık? Evet, rahatladın mı?
Hocam diğerleri de çok pahalı ya.
Çok pahalı.
Rahatladın mı?
yirmi sekiz.
Aferin sana Elif Ada. Hadi kaldır kafanı Elif. Aferin sana kızım. Elif kaldır kafanı. Hadi kaldır kafanı. Kaldır kafanı, sen eteğini mi tutuyorsun? Hadi kaldır kafanı anneciğim. Kaldır kafanı anneciğim. Aferin sana Elif. Hadi kaldır. Kaldır kafanı. Nasıl duruyorsun sen öyle? Şu anda Elif Ada'nın dersi içeride devam ediyor. Amine Elfin çok kızdı. Öfkelendi. Ama onu öyle görmek o kadar hoşuma gitti ki.
İnşallah onun ayağa kalktığı, yürüdüğü günleri de görürüz. Alışacak. İnşallah alışacak. Çok uzun zamandır istiyorduk bunu. Daha iyilerini almak da isterdik ama gerçekten aynı işi de görecek bir e, ayakta durma, yani tırtıl adı. İnşallah onunla alıştığı zaman böyle ayakları da hareket ettiği için gördüğünüz gibi e, dans edeceğiz, evin içinde gezdireceğim. Yani daha iyi olacak İnşallah zamanla e, alışınca daha güzel olacak her şey. En azından ayakta durduğunda bu gaz sıkıntısına iyi gelecek Allah'ın izniyle. Özellikle e, gaz sıkıntısına iyi geleceğini düşündüğümüz için de bunu aldık. Tabii ki onun o ayakta durma hissini, o beyin uyarısı vermesi de önemliydi bizim için. İnşallah çok güzel olur sonu. İnşallah Elif Adam'a da nasip olur. Çünkü Elif Ada'ya bir şeyleri yapamamak, Amine Elif'ine yapmak, e, onun daha zamanı var. İnşallah o zamanı da Rabbim nasip eder bir an önce. Ve inşallah ikisini de böyle ayakta kalktığını düşünsenize, iki tane evimde böyle genç kızlar. Aslında dört buçuk beş yaşına, beş yaşındalar artık, beş yaşına girecekler. Yani böyle koşturur ya evinizde böyle arkanızdan çocuklarınız. Çok isterdim böyle olsun. Bana öyle hisler veriyor. Belki benim gibi anneler de bu hisleri, bu duyguları yaşıyor. Böyle ayağa kalktığında sanki gözünüzün önünde hep o canlanıyor. Böyle koşturması evin içinde. Ne bileyim, sizin böyle sağınızda solunuzda hep böyle ikiz oldukları zaman ellerinden tutup ikisini yan yana, e, hamileliğimde hep onu düşünürdüm. Artık yalnız böyle bir birini bir tarafıma alırım, birini bir tarafıma diye. Ama zaman neler gösterdi. Olsun inşallah çok daha güzel günlerinde gösterir Rabbim. Allah'tan ümit kesilmez. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah Rabbim de nasip eder. O güzel günleri bize gösterir. Bu şekilde birazdan Amine Elif'in de fizik tedavisi başlar. Oğuz Hocam da sağ olsun bugün e, iyi de oldu. Dersimiz vardı. Ve medikalin de gelmesi Ali Bey'in de iyi oldu. E, Oğuz Hocam'ın kontrolünde yapılması bizim için değil. Çünkü o biz bilmediğimiz için medikal Ali Bey de bu konuda Allah razı olsun çok çok iyi. İkisi de bize yardımcı oldu. Çok iyi oldu aynı döneme denk gelmeleri. Amine Elif'inden daha fazla yoruldum desem inanır mısınız? O kadar çok gerildim ki. Yani bir ara bıraktım kamerayı. Yani e, bu anları ölümsüzleştirmek istiyordum. Çünkü o kadar çok ağladı ki yani onun sırtı su gibi oldu. Ben ondan daha çok su gibi oldum galiba. Çok gerildim. Normalde fizik tedavi derslerinde de gerilirdim. Hani beni de stres sarıyor. Ama bu, bu durum çok daha farklıymış. Çok çok daha fazla bir stres sardı beni. İnşallah iyi olacak. Allah'ın izniyle çok iyi olacaklar. Ben buna inanıyorum. İnşallah Rabbim o günleri bize gösterir.
Aferin sana. Ha? Dur, dengeni tut. Ama sen Oğuz Hoca'na yardımcı ol anneciğim, hadi. Aferin sana. Aferin Elfin. Aferin sana kızım. Uçuyor musun sen? Hadi bakalım, uçacaksın. Uçacaksın. Uçuyor musun Elfin o? Aferin. Dersimiz de bitti. Amine Elfin daha iyi. Derste bayağı ağladı ama çok da güzel yaptı değil mi anneciğim? Çok güzel yaptı dersini Amine Elfin. Elif Ada da burada. Elif Ada. Nasıl geçti annem dersin? Güzel miydi annem dersin? He, mutlu oldun mu anneciğim sen? Mutlu oldun mu sen? Arkadaşlar e, biz tırtılımızı Allah'ın izniyle evimizde artık Amine Elfin onu da görmek gerçekten çok mutlu etti beni. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bu duyguları siz de benimle, bana eşlik edin. Bu duyguları siz de benimle yaşayın istedim. Ee, Elif Ada için bir tarafım buruk ama Amine Elfin için gerçekten çok mutlu oldum. O çok ağladı, çok kasıldı. Ben de çok kasıldım o anda. Üzüldüm de ama alışacak zamanla inşallah. Ee, biraz böyle e, yapılması gereken, yani eklenmesi gereken yerler var. Çünkü Amine Elfin biraz küçük geldi içine. Ee, bizim aparat büyük biraz daha. Onlar da ayarlandıktan sonra Oğuz Hocam sağ olsun derslere geldikçe bize yardımcı olacak ve biz de zamanla bu sürece alışacağız. Amine Elfin de alışacak inşallah. Ee, sevincime ortak olun istedim. Elif Ada için de dualar istiyorum. Amine Elfin için de dualar istiyorum. İnşallah ikisi de e, kendi yürüyebildiği, yani biz Oğuz Hoca ile ayakta görüyorduk tutarken ama şimdi artık bir e, makine gibi bir şeyin yardımıyla e, ayakta duracak. <coughs> Sanki bir aşama daha atladık gibi böyle. İnşallah o kendi başına ayakta durduğu, yürüyebildiği günleri de görürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.